Hele şükür. Babam görünce çok şaşıracak ya.
Haberi yok değil mi onun hiçbir şeyden?
Yani kendi doğum günü olduğundan haberi var da bizim hatırladığımızdan yok. Hatta sabah isyan ediyordu, şimdi görsün isyanı. Hep böyle gül olur mu?
Sen işine bak Ozan.
E hadi hazırlayalım evi. Pasta da gelir birazdan.
Oo, o tek koluna bakayım. Aman yarabbim bunlar nasıl kaslar ya. Buna bakayım. Oo. Al bakalım. Sağ olasın. Var mı mahalleye gelip giden para erzak dağıtan?
Yok ama bakkalda konuşuyorlardı geçen gün. Birileri evlerimize değerinden yüksek para teklif etmiş.
Kimmiş ya o?
Bilmiyorum ama mahallelinin kafası bayağı karışmış görünüyor. Yeni bir eve taşınırız fena mı olur falan diyorlar. Bu gidişle mahallemizde kimse kalmayacak.
Babam da anneme geçen gün diyordu. Artık bu evden taşınabiliriz, yeni eve yerleşebiliriz diyordu. Ben de odama gittim. Gitmem buradan dedim. Arkadaşlarım burada dedim. Babam da herkes gidecek oğlum buradan dedi.
Evimizi kim alıyor güvenme sen alsan gitmeyin buradan.
Oy paşama bak. Evet Uralcığım ben alayım evlerinizi gitmeyin buradan. <laughs>
Aa yenge de orada.
Oo Pusat abi geldi. Senin kasların mı güçlü onun mu?
Lan topçular ne yapıyorsunuz lan? Ha? Süpermen. Çakal.
Yenge, biz gidelim izninle.
Tamam canım. Hadi görüşürüz.
Hadi gelin. Hadi.
Evet Pusat Bey dinliyorum.
Sen böyle bir bey deyince ben bir garip alıyorum ya yenge. Acaba diyorum ölümüm mü yaklaşıyor yoksa beni kapı dışarı mı koyacaksın diye tribe giriyorum vallahi.
<laughs> Kapının önüne koymayacağım kesin de. Ölümünü bilemem canım.
Kimmiş bu apı araştırdım ben.
Heh.
Böyle kendince bir dünya kurmuş. Korumalar falan filan. Bir de bu Azerbaycanlı Seva gibilerini almış yanına. Hepsine çöküntü olmuş. Bir de hepsinde aynı şikayet. Kızlar korkudan bir şey de diyemiyor adama.
Vay vay vay. Güzel. Bir üst lige çıkmak için uğraşıyor öyle mi? O zaman bizimle bir hazırlık maçı yapsın da alsın boyunun ölçüsünü.
Ne yapalım?
E bir ziyaret edelim Pusat. Bir çiçek, bir çikolata.
Asaf nerede?
İçerideydi.
Ben bir ona bakayım ya.
Tamam canım.
Asaf! Asaf! Lan!
Asaf! Asaf! Asaf!
Buldum seni.
Neredesin oğlum deli?
Asaf! Ne var be oğlum Asaf Asaf? Bir rahat vermedin ya işimizi halledelim. Ne oldu?
Neredesin oğlum lan sen deli? Aç mısın?
Olur vallahi yeriz bir şey.
Gel gidelim çorba içelim gel.
Hadi. Asaf, Asaf, Asaf.